Herkes dedim babasının ne iş yaptığını söylesin dedim. Konyalı ünlü bir profesör hocam dedi ki benim babam Konya'da çiftçiydi dedi. Biri dedi benim babam bakkal dükkanı vardı. Biri dedi benim babam fabrikada işçiydi. Sadece çok iyi bir avukat. Benim babam öğretmendi hoca dedi. on beşimizin on dördünün anası babası çoğu okuma yazma bilmeyen, toplumun alt gelir seviyesine sahip o gariban ailelerin çocukları. Güzel dedim, bak Konyalı çiftçinin çocuğu profesör olmuş, bakkal Mehmet amcanın çocuğu rektör olmuş, fabrikada işçinin çocuğu Türkiye'nin sayılı gazetecilerinden bir tanesi olmuş. Harika. Peki şimdi herkes çocuklarının ne iş yaptığını söylesin. Bir Allah canını alsa da kurtulsam dedi, öbürü benim oğlan serserinin teki dedi. Öbürü Allah düşmanıma böyle evlat vermesin dedi. Abiler bir dakika dedim. Konyalı çiftçinin çocuğu profesör, profesör abinin çocuğu serseri. Bakkal Mehmet amcanın çocuğu rektör, rektör abinin oğlan uyuşturucu kullanıyor. Şöyle bir etrafıma baktım abi, lütfen sen de bir bak etrafına. Üç aşağı beş yukarı böyle. Anamız babamız gariban, biz çok iyi yerlere gelmişiz ama bizim çocuklar yoldan çıkmış. Hepimiz babalarımızı beğenmedik. O cahil dediğimiz, okuma yazma bilmiyor dediğimiz, gariban dediğimiz, psikoloji, pedagoji, formasyonu bilmeyen o anne babalarımızın bize belki katı gibi gelen sert tavırlarını beğenmedik. Beğenmedik ama bugün işte ortaya çıkardığımız çocuklar da maalesef ortada. Bizim analarımız bize bir kez söylerdi, babalarımız sadece bakardı, kaşlarıyla dağları yerinden oynatırdı.